Lol bebeğimiz bugün çok mutlu. Çünkü lapa lapa kar yağıyor. Ama o da ne? Bir kardan adam mı? Ne kadar da tatlı. Noel Baba da geldi. Acaba bize neler getirdi? Hediyeler, hediyeler. Bayılırım hediyelere. Çok güzel şekerler var burada. Harika. Hepsini yemek istiyorum. Lol bebeğimizin evinin dekorasyonu bir harika. Şömineye bayıldım doğrusu. Yemekler çoktan hazır. Kar küresi harika görünüyor. Şimdi gelin bütün bu minyatürleri nasıl yaptığımızı kanalımızda görelim. Önce çam ağacımızın yapımından başlayalım. Bunun için parlak şönillere ihtiyacımız olacak. Onları şekildeki gibi katlayarak keselim. Bu ağacımızın gövdesini oluşturacak. Sonra büyüklü küçüklü kesikler atalım ve bunları şekildeki gibi ağacın dallarını oluşturalım. Harika! Daha sonra oyun hamurumuzu şekildeki gibi yuvarlayalım ve ağacımızı batıralım. Sonra öncesinde yaptığımız dalları ağacımızın her bir yanına yapıştıralım. Burası işin biraz zor kısmı. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Ağacımızın şekli oluşmaya başladı bile. Wow, harika görünüyor. En son küçük dalları da yapıştırdıktan sonra çam ağacımız bitti. Şimdi simli ipimizi alalım ve ağacımızın etrafına dolayalım. Çam ağacının olmazsa olmazı renkli boncuklardır. Boncuğumuzu ağacımızın üstüne yapıştıralım. Sonrasında varsa boncuk, yoksa simli pomponlarla ağacımızı süslemeye devam edelim. Ne kadar da güzel, rengarenk oldu, ışıl ışıl. Artık evinizde varsa diğer küçük parlak eşyalarınız, bunları ağacınızın üzerine yapıştırabilirsiniz. Bence çok şirin oldu. Evimize de çok yakıştı. Lol bebeğimiz de çok beğendi anlaşılan, baksanıza. Harika. Şimdi sıra geldi kar küremizi yapmaya. Bunun için bir damlalığa ihtiyacımız olacak. Onu uygun boyutlarda keselim. İçine renkli yeşil şönel yerleştirelim. Ağaç şeklini alması için de şönelimizi kalemimizin etrafında dolayalım.
Sonra üzerine küçük boncuğumuzu yapıştıralım. Ve varsa küçük aksesuarlar. Sonra damlalığımızın içine yerleştirdiğimiz çam ağacımızın altına eva kağıdı yapıştıralım. Keselim. Ve sonrasında daha şık bir görüntü olması için kırmızı bir eva ile etrafını kaplayalım. Ve işte hazır. Al bakalım. Çok da güzel oldu. Şimdi sıra geldi diğer süslerimize. Bunun için yeşil simli evamızı alalım ve şekildeki gibi keselim. Sonrasında kestiğimiz eva kağıdını bir ipin etrafına dolayalım ve bunun halka şeklini almasını sağlayalım. En sonunda halka şeklini verdiğimiz süsümüzün üzerinde kalan simli ipimizi geçirelim. Bu daha dekoratif ve daha şık görünmesini sağlayacak. Sonrasında üzerine evinizde ne varsa herhangi bir boncuk olabilir, pompon olabilir, kurdele de olabilir. Ve işte oldu. Al bakalım lol. Harika. Ne kadar da şık. Lapa lapa kar yağıyor. Lol bebeğimiz üşümesin. Ona kırmızı bir evadan şapka yapalım. Kırmızı simli eva kağıdımızı şekildeki gibi keselim. Sonrasında dondurma külahı şeklinde katlayalım ve altında kalan fazlalıkları da makasla keselim. Daha sonra beyaz simli evayı şekildeki gibi keserek şapkamızın uç kısımlarına yapıştıralım. Ve en sonunda da ucuna bir pompon. Ve zikzak şeklinde kestiğimiz eva kağıdımızı da bebeğimizin boynuna atkı olarak dolayalım. Fazlalıkları keselim. Ve işte oldu. Al bakalım. Artık ne kadar kar yağarsa yağsın lol bebeğimiz asla üşümeyecek. Üşümemek için sadece şapka yetmez. Bunun için bir de şömine yapmamız lazım. Bunun için foam board yani köpük tahtalara ihtiyacımız olacak. Fakat elinizde bunlardan yoksa şekildeki gördüğünüz boyutlarda kartonları keserek üzerlerini beyaz kağıt ile de kaplayabilirsiniz. Şekildeki gibi kestikten sonra parçalarımızı birbirlerine yapıştıralım.
Şöminemizin üst kısmı için de bir dil çubuğuna ihtiyacımız olacak. Bunu yan taraflarından keselim ve şöminemizin üst kısmına yapıştıralım. Ve daha dekoratif bir görüntü olması için tahta karıştırıcılarımızı alalım ve bunları büyüklü küçüklü keselim. Sonrasında tuğla deseni oluşturacak şekilde şöminemizin ön kısmına yapıştıralım. Harika! Şimdi sıra geldi şöminemizi süslemeye. Bunun için yine bir yeşil şönile ihtiyacımız olacak. Şekildeki gibi katlayarak şöminemizin üst kısmına yerleştirelim. Sonrasında da renkli renkli pomponlarımızı yerleştirelim. Ne kadar da şirin. Ve şöminemizin önüne koymak için de küçük, tatlı, kırmızı çoraplara ihtiyacımız olacak. Ve bunları şekildeki gibi keselim. Bunun için beyaz ve kırmızı eva kağıdı yeterli olacaktır. Ve şöminemizin ön kısmına yapıştıralım. Ve şimdi sıra geldi şekerlemelere. Klasik yılbaşı şekerlemesi olan kırmızı beyaz baston şekerlerimizi yapalım. Bunun için beyaz ve kırmızı oyun hamurlarına ihtiyacımız olacak. Ve işte oldu. Harika. Eminim LOL bebeğimiz de bunu çok beğenecektir. Baksanıza. Ve şimdi sıra geldi yemeğimize. Bunun için kızarmış bir hindiye ihtiyacımız olacak ki bunu oyun hamurlarıyla yapacağız. Turuncu ve kahverengi oyun hamurlarımızı karıştırdıktan sonra şekildeki gibi yuvarlayalım ve şeklimizi verelim. Bunları dikkatlice yan tarafa yerleştirelim. Daha sağlam olması için kürdanla yan taraflarına bastıralım. Sonrasında bunu bir akrilik boya ile boyayalım. Akrilik boya ile boyadıktan sonra üzerine parlatıcı sürelim ve işte oldu. Etrafına da küçük küçük kırmızı oyun hamurları ve sarı yeşil pipetleri de keserek daha renkli bir görüntü oluşturalım. Her şey ne kadar da harika görünüyor. Yemekler hazır, şekerlemeler hazır. Lapa lapa kar yağıyor. Şömine, çam ağacı, şapka, atkı, süslemeler hepsi harika. Biz bunları çok beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hepinize mutlu yıllar dilerim.